Merhaba arkadaşlar. Hashtag video vlog. Tek renk videolar vloglar demek. Çünkü bir evde bir sürü kişi yaşıyoruz. Tek kişi yaşamıyoruz. Bir sürü kişiyle evde tek renk yapıyoruz. Çok zor bir şey. Benim bir sürü boyam var. Bakar mısınız? Pembe lacim de var. Şu an saçımızı göstermek istemiyorum. Ayrıca maskem de var. O yüzden göstermiyorum. Akşama kadar bu maskeyle duracağız. Değil mi kankiş?
Aynen kankiş. O zaman evimizi gezdirelim. Odaların renklerini, tek renklerini gösterelim.
Evet. O. Benim tek rengim bu. Bakın. Kurtar bizi. Kilitlenmiş. Ki diğer oda. Kız yok. Ama içeride kilitli kızın odası.
Çok yaşa.
Süper bebeğim içeride birisi.
Evet.
Bak süper bebeğe. Kostüm giymiş bebek yani.
Vay, ben süper bebek.
Aç şu kapıyı, bizi kurtar. Benim işimdir bu. Burası böyle oda.
Ben süper ninja bebek.
Sarının odasında pek de bir şey yok. Bir tane raf var, bir tane yatak var.
Ne odası?
Tek renk sarının.
Ha.
Tek renk kadın sarının odası çok çok yani çok sade, bayağı sade. Bayağı bayağı sade. Yani şimdi tek renk beyazın odası. Yani üç kişi yatakta yatıyor. Çok hoşuma gidiyor o da. Bu da morun odası. Bu da şimdi benim kankişimin odası. Açayım mı kapıyı?
Aç.
Açayım mı kapıyı?
Aç.
yirmi üç Nisan'da açayım mı kapıyı?
Aç. Bum taka taka bum taka.
İşte böyle bir odası var. Daha aşağıda falan gelecek. Ama o kadar daha kıyafeti var benim odamda. Çünkü benim odamda kalacak.
Dın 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 dın. Bum taka taka bum.
Yeşil maskeleriyle.
Bum taka taka bum taka taka.
Evet. A, çok arkadaş perver birisi bu.
Bum taka taka bum.
Misafirperver derler ya. Bu da arkadaş perver.
<laughs> Odayım.
Yani ben de misafirperverim.
Öyle misin?
Evet, bir tane çanta alacağım buraya. Aşırı beğendim bir tane çanta ve Vuvu Lisesi'ne gittiğim için e, bir tane pembeli mor bir kıyafet alacağım.
Ha. Saçlarımızı boyayacağız mı?
Boyamıştık ya.
Tekrar boyamayacağız mı?
Boyayacağız canım. Çünkü saç boyama maskemesiydi o pembe. Değil mi?
Evet.
E, şimdi benim maskem suratımda maskemi koyalım. Maske böyle ama ve tekrardan e, maske yaptım. Hadi. Yap artık.
Benimkini de çıkartır mısın arkadaşım?
Çıkarttım. Biraz çıkarttık.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, istediğin rengi seçsen. Hangi renk olsun?
Hmm, mor var mı?
E, mor var bir tane bu renk.
Tamam, beni ona boya.
Boyadım.
Bakayım.
Boyamadım boyamadım ya. Pembe saçın hala benim. Benim tek bir koyu rengim. Tabii ki de pembe su. Her şey pembe arkadaşlar.
Ne yap? Ne yap?
Koyalım. Şöyle koyduk. Şimdi pembe boyayı koyalım. Aman. İstediğim renk. Şu pembe renk.
Bakayım.
Çok güzel bir.
Oldu mu?
Ben de şey renk istiyorum ama
Ana ne rengi istiyorsun?
bulamıyorum, bulamıyorum. Anne şu renk. Şu renk istiyorum. Bakalım nasıl.
Bana çevirsene gözünü. Bayağı çevirdin yalnız.
Cidden kötü pembeden kurtulmak istiyorum ya. Seninle aynı renkte boyayabilir miyim burada kanka?
Boyayabilirsin kanka.
Tabii ki teşekkür ederim. Böyle dışarıdan yemek soruyoruz. Çünkü bizimki bizim çünkü fırın var.
Hı.
Biz yemek yapmakta bir şeyler yemek alacağım ben. Yemek alayım. Çünkü yemek yemiyorum sonuçta. Yemek yemek için bayağı <laughs> uğraşmam lazım. Burada yemeklerimi koyacağım. Yemekler koyacağım. Şuraya da bir tane raf yaptırmayı <laughs> düşünüyorum. Hiç raf yokmuş gibi odamda. Burada. Evet. Sürdüm. Evet, şimdi benim e, benim boyamı yapalım ilk bence. Tamam. Senin boyanı yaptık. Ben kalırsa e, aynı boya, boya türünü kullanacağız. Şimdi boyamaya geçeceğiz. Varı fana fana mana mana mana.
Bum taka taka bum.
Boyadım kanka. Aynaya bakmaya hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Aa, mor olmuşum.
Ben de yapacağım ya. Çok güzel oldum o. Pembe de yakışır moraydı.
Sana demiyor, sana demiyor.
Tamam kanka boyayayım ben. Kalmış mı?
Boya kanka. Ne kalmış mı?
İçinde. Ee, var var. Anam anam Evet, saçlarımızı mora boyadık şu an. Aşırı güzel.
Bir de maske yapalım mı arkadaşım?
Kanka yapalım hadi.
Hadi kanka.
Bum bum. Çak çak.
Taka taka taka. Bum taka taka.
Evet, alışveriş merkezine gidelim mi kanki?
Gidelim kanki.
Dur bir dakika, şöyle yapabilir miyiz? Karakter değişimi.
Değiş tokuş.
Anne ben değişeyim mi? Ee, yeşil olayım mı?
Ol istiyorsan.
Yeşil pembe yapalım.
O zaman saç boyama tekrar.
Yok, tekrar değil. Gene aynı renk ya saçım zaten.
Saçı mor mu kalacak?
Aynı renk.
Evet kanka bana telefon almaya gidelim.
Hadi gidelim kanki.
Sana da telefon almaya gidelim. Çünkü bayağı da telefon istiyorsun. Değil mi sen?
Evet, bayağıdır istiyorum. Şöyle çok güzel bir renk bulalım bana.
Ve ben e, böyle çok güzel şeyler gelmiş. İndirim, ay indirim gelmiş bir de. Evet kankişim. Tek renk beyazla mı gidelim? Tek renk beyaz gelecek, gelmişti de. En son. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim. Kanka alo. Kimle konuşuyorum?
Hadi.
Hadi gel. O zaman alışveriş merkezinde görüşürüz arkadaşlarım. Merhaba arkadaşlar gene. Evet, benim hiç telefonum olmadığı için nerede olduğunu araştırarak arkadaşlar. Bir e, bu tarafa bakalım.
La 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 la. Telefonlar nerede? Burada değil.
Ya!
Çiçek. Telefon yok burada. La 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 la. Telefonu var.
Burada fotoğrafçı var. Bir dakika. Cüzdanım sen.
Ya, çalmadım hanımefendi. Taşımışsınız. Ben de oraya koydum. Bu sahibi gelsin alsın diye.
Hayır, çalıntı.
Dum taka taka.
Çabuk polis, güvenlik. Birisi gelsin, dünyamı kurtarsın benim.
Şu gelsin. <laughs> O çok iyiydi, o gelsin. Ya.
Bir saniye. Yere tıklayın, reklamı bitmişti. Du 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 du. Çabuk gelin. Burada bir çalıntı var. Tüm paluşlar için geçerlidir bu. Benim cüzdanımı çaldı. Bit, bitti uşağım. Gidiyorsun hapise. Olmaz. Fotoğrafçı merkezinde çekil çabuk. Olamaz. Aldım. Merkez yeri altında çirkin şey. <laughs> Kötü şey. Çok kötüsün. Gidiyorsun. Şuş. Amerikan aksanıyla bile çalıntılar yok olmuştur. Evet. Ben, ben yapacağım. Bir dakika. Baş baştan.
Hayır hayır, çok güzeldi.
Çöp at onu. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Benim ağzımı kesersen var
Çirkin. Benim cüzdanımı çalmış. Olamaz. Sana bitireceğim kötülük bombası. Hayır, ben renk bombasıyım. Yerler söylüyor. Benim arkadaşım renk bombası bir kere. Yalancı seni, hesap çalıcı seni, kötülük seni, berbatlık seni. Hayır, ayrıca benim bir tane tane canım var. Yani Nilüfer'im var. Yalancı kız, kanka çalıcı, kızları çalıcı. Hadi gidiyoruz buradan. Hayır. Bu ne ya? Amerikan aksanıyla.
Ay neyse ki kurtulduk.
Of.
Hadi gel arkadaşım, biz telefon alalım.
Çalı. Kanka. Kime kanka demeye çalışıyorsun Allah Allah.
Sana demiyor, bana diyor.
Evet kanka.
Kanki.
Gelsene. En ucuz telefonlar hangisi? En ucuz telefon.
Şu havuçlu ve ananaslılar. Bir de kurbağalı.
Hayır, o ucuz değil. Onlar en pahalı. Şu bir tek ucuz değil. Oy, çok kötü, çok kötü. Hiç hiç hoşuma gitmedi şu ya.
Hangisi?
Şu.
Hangisi? Telefonu salla, anlamıyorum.
Bu.
Ha.
Dakika bu.
Ben de onun beyazını istemiştim ama o da mı çok ucuz bir telefon?
Ucuz. E, ben istediğim.
Ha, ben şuna bayıldım. Bunu alabilir miyiz bana?
Ben öderim. Ben öderim kankaya. Şu telefon hangi kaç lira para?
Bu ben miyim?
Evet.
Arkadaşım ben bunu istiyorum.
Kaç para o?
yedi bin beş yüz seksen iki T L.
Ana çok ucuzmuş.
Kanka ne gerek var? Ben kendim alırım ya.
Hayır hayır hayır. Al sen misafirsin.
Ay çok teşekkür ederim. O zaman ben de sana bir tane şöyle kırmızı çok seveceğim bir Atari kolu alayım mı?
Bayıldım.
Ben de parasını ödeyeyim.
Öş.
Çık çık.
Güzel. Zaten e, ben, ben ödeyeyim mi?
Ay ne oldu?
Canım ben ödeyeyim ya. Senin iş.
Ödedim ben, ödedim.
Yok yok ben ödeyeyim.
Ödedim.
Ödedim gel hadi.